Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Arkadaşlar bu videomuzda Shiba Coin tekrardan düşmeye başladı. Dün çok güzel seviyelere çıktık fakat tekrardan düştük. Şu an piyasaya baktığımda genel bir düşüş var. Bu kanalda ve bu videoda söylenen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Kendi araştırmalarınızı yapmadan yatırım yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Ve kesinlikle uygun görmüyoruz. Dostlar lütfen like, yorum atıp abone olmayı unutmayın. 5000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. 5000 abonede büyük bir çekilişimiz olacak. Shiba Coin çekilişimiz. Bitcoin'e baktığımda arkadaşlar 45.714 seviyelerinde bir Bitcoin görmekteyim. Piyasada baktığımda kötü değil. Durduğu seviye kötü değil. Fakat güzel bir düşüşe neden oldu. Bu bizim için can acıtıcı oldu. 948'lerden 860'lara bir düşüş var. 850'nin altına atlarsa çok büyük düşüşlere sebep olabilir. Şimdi güzel bir haberimiz var, onu okuyacağız. Shiba Inu token bu seviyeyi aşabilecek mi? Son haftalarda toparlanmaya çalışan Shiba Inu token yeni hedef seviyesini aşabilecek mi? Haftanın yeni gününde Shiba Inu token yeşillenmeye değer almayı sürdürüyor. Son ayların en yüksek seviyelerini test etmeye başlayan Shiba Coin 0.09 dolar seviyesine tutunmaya çalışıyor. Bir üste çıkabilecek mi? Emlakpencerem.com'a teşekkür ederiz bu haber için. Sizler de takip edebilirsiniz. Kripto paralar arasında son aylarda adından sıkça bahsettiren Japon köpeği temasıyla dikkat çeken Shiba Inu yeni haftaya güçlenerek girdi. Güçlenişini sürdüren SHIB önemli seviyelerde tutunmak için kapanış yapmaya çalışıyor. Bitcoin tarafından fazla bir sert yükselme yok ancak Bitcoin sert yükselişiyle bir anda SHIB için yeni hedef ve direnç seviyelerinin olması kaçınılmaz gözüküyor. Bana sorarsanız arkadaşlar sıfır atması çok kolaylaştı şu an, bu seviyelere tutunursa bir sonraki yükselişte çok rahat sıfır atıp rallisine başlayabilir. Benzer bir güçlenme Dogecoin tarafından yaşanırken Doge Killer olarak namlanan SHIB son zamanlarda yatırımcısını hareketlendirecek grafikler ortaya koymaya başlamış durumda. Son aylarda gelemediği seviyelere yükselen SHIB yeni bir rally için mi hazırlanıyor, merakla takip ediliyor. Haftanın ikinci iş günü salı gününe yükselişle başlayan Shiba Inu sert yükselişlerden uzak emin adımlara yavaş yavaş çıkışlar sergiliyor. 17 Ağustos tarihinde %4 üzerinde bir yükseliş değerlenen Shiba Coin 00 bin doları test etmeye devam ediyor. En yüksekte 00946 dolar seviyesini gören SHIB token son 24 saatte 00900 üzerinde kalmayı başarmış durumda. Gün boyunca bu seviyeleri takip eden Shiba Inu kısa sürede 00 bin doların üzerinde işlem görebilir diyor. Yani başındaki sıfırı atabilir diyor kolayca. Bana sorarsanız da arkadaşlar gerçekten normalde 650-640'lardan direkt 900'lere 850'lere yükselmesi çok kolay oldu. Şimdi de 850'nin üstüne tutunduğu takdirde güzel bir pump yakalarsa, yani güzel bir yükseliş, %20-25'lik bir yükseliş her zaman olduğu gibi gelirse, güzel bir haber de gelirse başındaki sıfırı çok kolay atabileceğini düşünüyorum. Sonrasında da sıfırı attığında bence birçok yatırımcı daha da yatırım yapacak ve rallisi başlayacaktır. Doge'a baktığımda arkadaşlar Dogecoin'e 0.31 sentlerde. Zaten piyasada şu an hiçbir yükseliş yok. %5-6'lık, bazen 10'luk bir düşüşler olmakta. Shiba Coin şu an kötü seviyelerde değil arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Destek veren herkese çok teşekkürler. Görüşmek üzere.